Küçücük çocuklar kana bulandı. Yeter artık dayı. Bıçak kemiğe de yandı. Bala dayı ver emri artık. Aksa için canımızı verelim. Yeter artık. Vakti gelmedi mi dayı? Şu kafir siyonistleri mescidi Aksa'dan temizleyelim. Ver emri ver. Ver ver. Dayı, ver, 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 ver. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Hepinize üç basit soru soracağım. Bu üç tane basit soru siyonizmi besleyen ana damarlardır. Bu üç sorudan sonra hala bu salonda aramızda kalanlar varsa onlarla beraber bugün Kudüs'ü almak için yola çıkacağız. Anlaştık mı? Anlaştık Birinci olarak şu an cebinde malbora sigarası olan arkadaşlar ufak ufak salonu terk etsin. Kimse darılmasın. Bu bir imtihandır. Kimse darılmasın. Buyurun arkadaşlar. İkinci olarak üzerindeki mintanları, gömlekleri Ariel matikle yıkayan arkadaşlar. Siz de o arkadaşları yetişin lütfen. Hadi buyurun arkadaşlar. Hadi buyurun. Üçüncü olarak evinde Coca-Cola'yı, Danone'yi eksik etmeyen arkadaşları da bir zahmet dışarıya alalım. Buyurun arkadaşlar. Kaç kişi kaldık Koca Yusuf? Beş kişi kaldık. Arkadaşlar, dürüst olalım. Evinin yanındaki camiye, cemaate gitmeyen arkadaşlar, ben cihata gidiyorum derse yalan olur. Bu sabah camiye, cemaate gidemeyen arkadaşları da lütfen dışarı alalım. Eee evet, Bağday kimse kalmadı. Koca Yusuf, akşam ben de dirilişe takıldım. Sabah cemaate yetişemedim. Kalk bizde de <laughs>